Bugün yine bir Minecraft oynuyorum. Ama ne oldu söyleyeyim mi? Minecraft hani Netherite zırhım vardı ya benim. İşte Nether envanteri koru olayını, hilesini açmayı unutmuşum. Kapalı kalmış. O yüzden bir kez lava düşerek öldüm. <laughs> Tüm her şeyim yanarak kül oldu ya. Şu anda yaratıcı moddayım. Kurt. Kem. Kem değil. Kemik. Kemok ne lan? Evcilleşir misin? Evcilleştir tuşu yok. Lan evcilleştiremiyorum bu köpeği ya. Gel canımın içi. Gel gel gel. Bu zombi mi varmış? Bir saniye hemen ayarlardan hayatta kalma. Hayatta kalma. Allahu Ekber. Bu arada zombiye tek attı, gördünüz mü? Reklama girerken görülmemiş olabilir. Zombi bir kez vurdu, tek attı lan köpek. Köpekler bu kadar güçlü müydü ya Minecraft'ta? Benim haberim yok. Bir buçuk kalbim falan kaldıydı benim. En son bakalım ne oldu. Harbi tek atmış. Ben ne yiyeceğim şimdi? Heh, buldum buldum, var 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 var. Aç değilim. Anam, benim acilen koyun yok etmem gerekiyor. Benim acilen bir şekilde bir hayvan yok etmem gerek. Gel lan. Ama derin tavuk eti lazım, eti. Sırf pişirmedim diye bu oldu. Ben şimdi normal ye. Şimdi besle. Hey. Ben şu odunlardan zaten birazdan elmas tane ev yapacağım için sıkıntı etmiyorum odunları falan.
Ha bu arada arkadaşlar eğer şöyle yaratıcıdasını hardcore'da yap, hadi yap, ha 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 yapamazsın diyenler için söylüyorum bunu. Aslında yapamam, haklısınız. Ama şöyle de bir şey var. Yapabiliyorsanız siz yapın. Bana diyene kadar. Ha, önce bir table yapmam gerek benim her türlü. Dedim ilk önce bir yatak yap. En azından geceleri uyuyabil. Table. Ne? Ha. Yemek yediğim, bulduğum ilk an sana da vereceğim. Öncesinde burada vermeye gitmiş bir boktu. Neyse önemli değil. Eğer için ne? Neyse arkadaşlar bu reklam çok eğlenceli. Bir siz de izleyin dedim. Yoksa durdururdum. Hayır ben şunu anlamıyorum. Ya nasıl ya? Değmedim bile. Bu arada Wolf. Bu kadar süper bir canlı. Bu kadar da Wolf'u övmesem mi? Diye ne için söyleyeyim arkadaşlar. Wolf yani kurt. Belki oyundaki en iyi canlı olabilir. En sadık canlı olabilir. Ana! 3 yün gerekiyordu değil mi? Şimdi benim acilen koyun bulmam gerek. Hem derisini yerim, bir iki tanesinin derisini yerim. Hem kurdu beslerim. Eyvah. Benim acil bulmam gerek. Bekle bekle. Ne? Aha. Table. Aynen. Köpeği öldürsem mi arkadaşlar? Köpekle yapamıyorum. Tek seferde dostum ol. Seni öldürmeyeceğim.
Dostum değil. O zaman öldüreceğim. Tam bir caniyim demem. Deri dökmüyor mu atlar? Aha, koyuna ihtiyaç yok. Yemek olsun da. Aç mı aç. Biraz canice kesiyor olabilirim ama açım. Belki yukarılarda vardır da. Var oh. Harbi oh yani. Belki tepede koyun falan vardır ha. Köpeği niye yanına <laughs> almadın diyenler için söyleyeyim. Köpek ışınlanır. Bak. Kendi otomatik geliyor. Su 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 su. Bu saniye. Allah. Risk alırım. Ama köpek öldürmek zorundalar. Allah, Enderman'ler, Creeper'lar falan spawn olmaya başladı. Gel lan cani. <laughs> Cani kala kaldı. Aha gir lan. Dur bir saniye, şaka yapıyorsun. Arada kaldım, öleceğim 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 öleceğim. Kaç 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 kaç, öleceğim. Köpek biraz saldırıyor olabilir. Oradan da şey örümcek, hayır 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 hayır. Hemen yüzüne de bakmadım ki, nasıl kızdı bunlar.
Oh vallahi oh, yani yemin ederim oh. Gel yavrum benim ya. Neydi o yani? What? What? O ne? İnşallah düşürmüşsündür. Sorma sahip, sen oraya nasıl girdin? Kaçaman da. Ölmeye mahkum. He. Gel lan. Aha çürükleri. Ender'cığım. Güzelim. Blok koyacaktım. Hemen kaçtı. Laş. Tövbe estağfurullah. Şimdi küfredeceğim. Ağır konuşacağım. Ağır konuşmak da küfretmek de istemiyorum arkadaşlar. Kanalda çok küfür kullanmamaya çalışıyorum. Geç çalışıyorum da değil de. Neyse. Olur böyle şeyler. Bu arada Wolf'umu öldüreceğim bir zaman. Yanıma gelemez. Allah'ım sen bana mukayyet ol. Wolf'umu öldürmek zorundayım. Ama çok ağlıyor. O yüzden öldürüyorum. Öldürmüyorum. Ev yapıyorum bize. Daha ne istiyorsun? Açlık barı var mı lan kurtların? Ha şerefsiz. Ne bakıyorsun? Var. Zaten tuvaletim var. Oğlum hadi koş. Koş. Hücum et. Hücum et. Sen onları buradan uzaklaştır. Ben de evimiz... Efendim? Bir dakika. Sendin değil mi benim kurdum vuran? Arkadaşlar ben bir banyo yapacağım. Hatırlatırım, bugün pazar. Banyomu yapınca hemen yanınıza geleceğim. Videoyu durduruyorum şimdilik. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an iskeletlere çok ama çok kızgınım. <laughs> Canım köpüşümü öldürdüler. Ben daha ona isim koyacaktım. Yeni tanışmıştık. Güzel de köpekti be. Aga hep beni korurdu. Hayır o değil.
Gel lan iskelet. Yaratıklar spawn olmaya başladı. En azından kemiğim var. Düşünsenize. Bir büyücü geliyor. Evi baştan sona yamuk yaptım. Creeper'ın spawn oluşunu gördüm. Dur lan camda yapa. Ben onları, onlar da beni göremezsin hayatta kalmaya geçtiğimde. Pislik. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Pislik. Pisicik'in siki. Kesinlikle yanlış anlamayın. Pislik.
Arkadaşlar bu arada yarın Shadow Fight 3 serisi de gelebilir. Tabii 3 oynuyorduysam. <laughs> Dusu var çünkü ben Google Play'i bir mallık edip devre dışı bıraktım. Yani oyun yükleyemiyorum şu an. İnşallah. Ama ben oynuyordum Shadow Fight 3. Oynamıyorsam adam değilim lan diyenler vardır ya. Oynamıyorsam adam değilim. Ama ben bu blokları niye koyamıyorum? Pis zombi. Bir çürük et bırakıyor. Al çürüğünü de etini de. Arkadaşlar ben beta'dayım. Java'da değil. Bedrock'ta değil. Beta'da oynuyorum. Java'da oynayanların şöyle bir problemi var. Java'da açık gri cam levha la envanter mi neyse, onun rengi aynı <laughs> olduğundan dolayı nereye koyduğunu göremiyorsun. Diyor. Eğer Java'da oynasaydım ve gri diye açık gri koysaydım ne problem olurdu. Ama harbi pis problem olurdu. Ben niye blok koyamıyorum buraya ya? Birazdan çık iskelet avlayacağım biraz. Burayı niye kırdım ben? Gelme gelme gelme. Hayatta kalmada değilim en azından. Do friends. Buraya kızgınım. Levha, cam levha koymak da ne problemmiş. Normal cam değil, bir şey değil. Ama ben niye cam levha koydum? Orası umurumda değil.
Sabah olunca, yani canavarlar yok olunca kapı falan da yapacağım, canavarları yok edeyim. Çıkıp girebileyim. Bu arada arkadaşlar Shadow Fight 2'de bir türlü Lynx'i yenemiyorum ya. Her denememde bakın her saniye deniyorum. Anasını sattım. Şimdi anasını satayım dediğim için özür dilerim de. Ulan adama <laughs> ne zaman giriş yapsam oyuna da karaktere ne zaman giriş yapsam, yani Lynx ile kapışma cesaretini ne zaman bulursam o zaman tokatlamıyorum. Tokatlanıyorum. Tek Lynx tokatlayamayan ben miyim? He. He he he. Yat. Aa, hafiften sabah oluyor gibi. Hı. Ben tepeyi kapamayı unuttum. Aslında daha mantıklı lan. Aşağıda büyük. Bak. Oyuncu. İnat etme. Bence gün doğsun artık.
Dur lan, ilk tepeye koy. Hı? Aslında güzel. De. Taş ne yapayım ben ya? Elmas daha iyi. Hatta netherite daha iyi de. Abi. Aga. Zombiler şuradan girer. Örümcek falan girer diyenler için şöyle bir şey yapacağım bilerek. Ana ikinci kat. Bunlardan koyacağım. Lan örümcek sabahları yanmıyordu. Hı. Şimdi kapadık. Evin kapısında. Bir tane lan yazıyı bu sefer okuyacağım. Tamam mı? Direkt basmayacağım. Oyun esnasında böyle şeyler yaşanır. Videoyu kapatmayacağım. Videoyu YouTube'da izleyeceğim. Hem William mıdır, William mıdır diye bir karakter geliyormuş. Yine karakter. Yeni karakter olarak. Bir.
Şarkıyı bilmeden B dedim öylesine. B, C gibi bir şey söyledi. Adam Allah ne verdiyse görev yapıyor lan. Sırf karakter için adam Allah ne verdiyse görev yaptı. Hem de çifte karakter geliyor. Mandy ile birlikte çift.
Kız kardeşi taşınacaktı buradan. Onun için telaşlıydı, vermedim ha. Onun için vermedim. Şimdi veririm. Tamam. Yo yo, merak etme, ben de yani. Tamam. Tamam canım, görüşürüz. Yok rica ederim, ne demek ne demek. Tamam, görüşürüz.
Şimdi bu ya. Birazdan yeni bir karakter açar. Bak ne dedim. Yeni karakter açacak demedim mi? Hubası TNT mi? What? Ben çok videoyu kapıyorum.